Şarj ediliyor. Toz haznesi boşaltıldı. Şarj ediliyor.
Gerçekten çok güzel bir alet. Bakın temizlediği yere de bakalım, şöyle bir kontrol edelim yerlerimize. Tertemiz. Kapımızın arkasına bakalım. Güzelce de silmiş. Ayağımı hissediyorum. Leke de iz de bırakmıyor gördüğünüz gibi. Her taraf tertemiz. Çöpünü nasıl boşaltıyor diyenler olmuştu. Onlar için çektim bu videoyu. Temizledi. Güzelce yuvasına gitti.